Merhaba arkadaşlar, ben M L P WELL STAR kanalından Zekora. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere M L P koleksiyonumuzu göstereceğiz. İyi seyirler, abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk başta Twilight Sparkle var. Böyle. Evet. Sonra Rainbow Dash var. Böyle. Evet, sonra e, Fluttershy var. Rainbow Power yanından da bir tane ay şey tokası çıkıyor. Böyle. Princess Twilight Sparkle'ın tacını taktım. Evet, burada da Zecora Pop Pony. Böyle. Evet, Diamond Mint. E, Sulu Pony. Cutie Mark Magic. E, bu arada e, ponilerimin içinden en sevdiğim pony Diamond Mint. Evet, burada da Pinkie Pie. Ve benim ilk aldığım pony. Evet, burada da Rarity Rainbow Power. Bunun yanından da tarak çıkıyor. Bu arada şu Pinkie Pie'nin de Rainbow Power'ın da yanından tarak çıkıyor. Evet, Scootaloo dergiden çıkan Scootaloo. Böyle çok tatlı. Minicik böyle çok tatlı. Ama fazla yerde durmuyor bazen, böyle düşüyor. Evet, sonra Fluttershy var. McDonald's'tan çıkan. Böyle. Evet, sonra burada yine McDonald's'tan çıkan Rarity ama ben bunu boyadım. Sweetie Belle yaptım ama gözleri birazcık koyu yeşil oldu. Düzeltirim belki. Böyle koyayım. Evet, sonra D J Pony var. Dergiden çıkan böyle. Böyle. Ve eski ponilerden Pinkie Pie böyle. Tabii ben pek sevmiyorum ama yine de oynatıyor. Böyle. Pinkie Pie. Evet, burada da eski ponilerden yine böyle bir pony. Ama ben bunun adını bilmiyorum. Böyle. Şunu da şöyle koyayım. Evet, son ponimiz de böyle. <laughs> Böyle peluş oyuncak gibi. Çok büyük. Ama ben bunu yine de pony olarak sayıyorum. Şöyle. Ses çıkartıyor. Oynama basınca.
Öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu arada on dört ponim oldu. Bay bay.